Mahmut abi o fişi çek, o çalışmaz, o dalgıç donmuş donmuş.
Ya çalışıyor abi, tam baktan su alıyor.
Güvenlik gel.
Tam baktan alıyor.
Hortumla buz tutmuş hele o fişi çek, o dalgıcı yakar. Ömer.
Bu itfaiye mitfaiye nerede? Yok mu itfaiye?
Bu ya
Su yokmuş itfaiyede ya.
Bak oradaki tüpler pat, o tüpler patlamış ha.
Doner ne yapsın adam? İtfaiye su, su ne yapsın?
Çek abi.
Nereden eldiven var?
Niye çekmiyor ya?
Vallahi abi almayı düşünüyordum. Saman bırakmışım. Siyicilerimize hoş geldin diyoruz. Ee, otuz yıllık, kırk yıllık bir çiftçilik yapmaktayım. O günden bugüne yapmış olduğum birikimlerimi gece saat on ikide gelip eve yatmaya geldiğimde e, saat üç, üç buçuk civarlarında korucularım beni kaldırıp e, mereğimin yandığını söyleyince kalktık, söndürmeye çalıştık. Söndüremedik. E, işte kırk yıllık emeğimiz e, yanaraktan iki romoğum, iki traktör, e, mazot tankımız, su santrafüj makinamız, e, patosumuz e, yandı. Zararımızın dört milyon civarında komşularımızla beraber hesaplayarak dört milyon civarı olarak hesapladık.
Yakınız. Gece patlama sesiyle, o lastiklerin patlama sesiyle uyandım. Ee, İlk önce gerçekten bir deprem falan mı oluyor diye düşünerek dışarı çıktım. Çıkınca dışarıda alevleri gördüm. Alevleri görünce tabii koştuk geldik. Bizden önce de komşular gelmiş müdahale ediyordu. Sağ olsunlar yani Mahmut Bey'i de uyandırmışlar ateşi görünce. Saat dört civarı falan işte bu yanan araçları oradan çıkardık. Ee, gördüğünüz traktörü falan yani üç beş dakikayla kurtardık. Biraz daha geç kalmış olsaydık tabii o da yanacaktı. Çok şükür yani bir zayiatımız büyük ama ne yapalım, teselli ediyoruz birbirimize. otuz yıl kendisinin yani o otuz yıllık emeği çocuk çocuklarıyla beraber müdahale edip çalışıp biriktirdiği malzemeydi. Bir gecede bir saatin içinde tümü yandı gitti. Gerçi Yeşilova halkı olarak, komşuları olarak, akrabaları olarak hepimiz üzüntü içindeyiz.